Maçın başından sonuna kadar üstün oynadığımız bir maçı bu kadar yani
Spor Toto 1. Lig'in 29. haftasında Manisa Futbol Kulübü MKE Ankaragücü ile mücadele etti. Maç bir birlik beraberlikle sonuçlandı. Mücadele sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Manisa Futbol Kulübü Teknik Direktörü Turgay Altay, bu kadar iyi oynadığımız maçtan bir puan almak üzücü oldu dedi.
maçın başından sonuna kadar üstün oynadığımız bir maçı bu kadar yani ki Ankaragücü'nün de en güçlü olduğu yerde duran toptu ki duran top fırsatı da çok fazla vermedik. Verdiğimiz pozisyonları da gayet iyi savuşturduk. Çok anlamsız, gereksiz bir puan kaybı olarak görüyorum. Ancak şunu gördük ki biz içeride de dışarıda da kendi oyun kültürünü ligin liderine karşı dahi maçın başından sonuna kadar <laughs> oynayan bir takımız. Gerçekten playoff için çok değerli bir maçtı bu. Çünkü rakiplerimizin kaybettiği haftada bu puanı almak çok değerli olacaktı. Ancak başaramadık. Fakat oyuncuların mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum, kutluyorum. Ama bir taraftan da ya son dakikada da bu artık dikkatsizlik mi ne diyelim, yani basiretsizlik mi, gerçekten çok üzücü bir puan kaybı.
Ankaragücü Teknik Sorumlusu Mustafa Altındağ da hanemize puanımızı yazdık, yolumuza devam edeceğiz diye konuştu.
Hedefimiz var. Galibiyet için çok uğraştık ama olmadı. Oyuncularımızı kutluyorum. Yürekleriyle oynadılar. Hanemize puanımızı yazdık. Yolumuza devam edeceğiz.